Yüreğimizden Taşanlar. Şiir. Sözde. Yazan Filiz Gülmez. Demir kırk sekiz et yahoo nokta com. Seslendiren Selver Şahan. Her şey sözde bugünlerde. Mutluluk sözde. Düşünce özgürlüğü sözde. Gülüşler yapmacık. Sevişler sözde. Verişler yarım yamalak. Yalnızlaştı kalabalıklar. Paylaşımların içi boşaldı. Güvenmek sözde. Ne uzak ne de yakın düşler. Sözde olmayan tek şey var, o da umutlar.